Misafirlerimizi gölgeliklere davet ediyoruz.
İsmin ne senin? Dila. Merhaba, Uzunköprü Belediye Başkanı ben.
Edirne'nin Uzunköprü ilçesinde yapımı tamamlanan Çağlanur Uçar Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nin açılışına katılan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Yaşlı Destek Programı ile hizmete ihtiyaç duyan yaşlılara yaşadıkları mekanlarda gerekli bakım ve destekleri sunduklarını belirterek, bu proje kapsamında bugüne kadar otuz altı milyon liranın üzerinde finansman sağladık. otuz bir ilimizde elli beş farklı proje ile elli üç bin hanede yüz dört bin yaşlımıza ulaştık dedi.
Bugün e, çok anlamlı, e, çok güzel bir sebeple, biraz hüzünlü doğrusu ama güzel bir sebeple bir aradayız. Kıymetli e, Sevgin Hanım çok güzel, veciz bir konuşma yaptı. Kısacık ama çok veciz, çok etkileyici. Çağlanur dosta gitti, evet. İnşallah e, dostun korumasında, dostun kucağında Rabbim e, rahmetiyle kuşatsın. Evet, bugün Çağlanur Uçar Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizin açılış töreni için bir aradayız. Öncelikle hayırlı bir vesileyle ismini verdiğimiz, ismini yaşattığımız Çağlanur kardeşimize Allah'tan rahmet ve ailesine de e, sabırlar diliyorum. İnşallah e, bu tesisle burada kalan yaşlılarımız bakıma, ki burası bir ihtisas bakım merkezi olacak. Biraz önce Sayın Valimizin de ifade ettiği gibi ağır rehabilitasyon e, ihtiyacı olan yaşlılarımızın daha çok e, bakılacağı merkez olacak. Burada kalan yaşlarımız, bakıma ihtiyacı olan yaşlılarımızın dualarının Çağlanur için bir açık e, sevap kapısı olacağına inanıyorum. Ve burada diğer e, bağışçılarımız için de, onların geçmişleri veya kendileri için de açık bir e, sevap kapısı olacağına inanıyorum. İnşallah Allah kabul etsin. Bütün katkı sağlayan ailelere, başta Uçar ailesi olmak üzere burada bulunan veya bulunmayan e, bütün hayırseverlerimize huzurlarınızda bir kez daha çok teşekkür ederim. Toplumlar e, sorumluluk alabilen insanların sayısı arttığı sürece sağlıklı ve huzurlu olabilir. Her birimiz toplumsal meselelerde inisiyatif aldığımız takdirde güven ve huzurumuzu inşa ederiz. Hastalık, yaşlılık, işsizlik gibi sosyal risklerin, engellilik gibi dezavantajlı durumların doğurduğu sorunlarla ilgilenmek, çözümler üretmek ve sosyal hizmetler vermek, devlet ve hükümet olarak bizim en temel görevlerimiz.
Fakat dünya artık yeni çözümlere de ihtiyaç duyuyor. Devletle vatandaşın birlikte hareket ettiği, ortaklaşa iş yaptığı modeller daha iyi işliyor. Bazı alanlar sadece devletin değil, aynı zamanda toplumun da müdahil olması gereken görev ve sorumlulukları içeriyor. Bu noktada milletimizin gönüllü faaliyetlere katılması, enerjisini ve potansiyelini karşılığını beklemeden başka insanlar için sarf etmesi çok önem taşıyor. Çok şükür toplum olarak gönüllülük ve hayırseverlik bize uzak kavramlar değil, kaldı ki Edirne'ye hiç değil. Bugün hizmete aldığımız bu e, kuruluşumuz, tesisimiz böyle bir ortak çabanın ürünü. Bu e, gerçekten tam bir e, devlet-millet e, birlikteliğinin e, örneği. Kamu kurumlarının kendi içindeki birlikteliğinin de aslında koordinasyonunun da örneği. Dolayısıyla iyi bir işbirliği yaptığımızda hem kamu hem özel e, şahıslar veya özel sektör olarak iyi bir işbirliği yaptığınızda ortaya çıkan sonucu görmek bakımından burası gerçekten çok güzel bir e, numune oldu. Sosyal hizmetler alanında birçok özgün hizmet modeliyle çok kapsamlı ve bütüncül bir politika geliştirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz iki bin on dokuz yılı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Yaşlılar Yılı ilan edilmişti. Aynı yıl içerisinde de Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde Yaşlılık, birinci Yaşlılık Şurası'nı düzenlemişti. Yakın bir zamanda Yaşlanma Vizyon Belgemizi de inşallah kamuoyumuzla paylaşmış olacağız. Birçok başlıkta hizmetlerimizi çeşitlendirerek mevcut çalışmalarımızı ise iyileştirmeye devam ediyoruz. Yaşlılarımıza yönelik verdiğimiz hizmetlerde bizim temel yaklaşımımız büyüklerimizin aileleri ve yakınlarıyla birlikte bulundukları çevrede, sosyal ortamda kalmaları. Bu anlamda çok farklı hizmet başlıklarını aynı anda e, sunuyoruz vatandaşlarımıza.